Durum bu. Elektrik zamlarını zaten biliyorsunuz, faturalarınızda da görüyorsunuz. Benzer şekilde deponuzu da artık çok daha fazla bir rakama doldurabiliyorsunuz. Akaryakıtta da güncelleme biliyorsunuz otomatiğe bağlandı. Şimdi bakan haklı olarak bu açıklamaları yapıyor ama ortada hala bir gelişme yok. Muhalefet de haklı olarak iyi de diyor, nasıl geçecek 2022-2023? CHP Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin kendi seçmeni adına soruyor. İktidar milleti karanlığa mı mahkum edecek diyor.
2022 yılına insanlar umut ile girmeyi beklerken zam şokuyla karşı karşıya kaldılar. Bakın, asgari ücrete %50 zam yaptığınızla övünüyorsunuz. Daha vatandaşın cebine girmeden kaşıkla verdiğinizi kepçeyle geri götürüyorsunuz.
Türkiye bu kez yeni güne değil, yeni yıla zamla uyandı.
2022 yılının enflasyonunu düşük göstermek adına bu zam furyasını yapanlar insanları açlığa, soğuğa ve karanlığa mahkum etmeye devam ediyorlar. Cumhuriyet tarihinin en büyük zamlarıyla karşı karşıyayız.
Tüketicinin faturası kat be kat artarken CHP Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin de o zamlara karanlıkta yaktığı mumla tepki gösterdi.
1500 lirayla geçinmek zorunda olan 1 milyon 700 bin vatandaşımız var. Yine 10 milyon asgari ücretle geçinmek durumunda olan vatandaşımız var. Bu insanlar evinde nasıl tencerede kaynatacağım diye kara kara düşünürken bu fahiş zamlarla nereye varacağınızı düşünüyorsunuz? Doları 18 liradan aşağılara düşürdük diye övünenler, marketlerde zam baskınları yapanlar, bu ikiyüzlülük değil mi arkadaşlar? Siz bu zamları yaparak vatandaşı kara kışa, açlığa, karanlığa mahkum etmiyor musunuz?
CHP'li Şevkin yapılacak ilk seçimi işaret etti.
Bittiniz artık. Hiç merak etmeyin, sandıkta bu fahiş zamların hesabını millet sizden soracak.